Namaz vakitleri tabii ki Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bu suresinin 114. ayetinde Allahü Teala namazı günün iki bölümünde kıl der. Günün iki bölümü, bir de gecenin gündüze yakın vakitlerinde kıl der. Vakitler kelimesi çoğuldur. Arapçada çoğul en az üçtür. Farzlar da en azla sabit olur. İşte iki gündüz, üç de gece olmak üzere 5 tane namaz kılınması Allah'ın emridir. Gündüzün iki vakit. Bu vakitin ne zaman başladığını Allahü Teala İsra suresinin 78. ayetinde şöyledir. Ekimis salate lidulukiş şems. Güneş tam tepe noktasından batıya kaydığı vakitte o namazı tam ve düzgün olarak kıl der. Yani birinci bölümü güneşin tepeden batıya kaydığı andır. Gündüz güneşin doğmasıyla batması arasındaki vakittir. Kutup noktalarında da akşamın soğuğunun başladığı, hafif bir titreşimin olduğu vakittir. Allahü Teala İsra suresinin 12. ayetinde gecenin alametini, özelliğini kaldırdığını söylüyor. Yani geceyi karanlık beklemeyin diyor ama gece soğuk ve sakin olur. Kutup bölgelerinde beyaz gecelerin başladığı an ki orada yaşayanlar bunu çok net olarak biliyor ve gözlem yapabiliyorlar. O saate kadar ikinci bir namaz daha kılmak gerekir. Gündüzün iki çeşitli birinci vakti öğlen vakti, ikinci vakti de öğlenin biteceği vakte kadardır. Öğle ile ikindinin arasındaki vakit Kur'an'da açık olarak belirtilmemiştir. Ama dünyanın her yerinde öğle ve ikindi vakitleri kavramı vardır. Bunlar kendi vakitlerinde kılınırlar ama böyle olması öğle ile ikindinin, yani önce öğlen namazı arkasından ikindi namazı olmak üzere birleştirilerek kılınabileceğinin de delilidir. Nitekim Muhammed Aleyhisselam Medine'de hiçbir problem yokken öğle ile ikindiyi birleştirmiştir. Aynı şey akşam ve yatsı için de söz konusudur. İsra suresinin 78. ayetinin devamı şöyledir. Namazı güneşin batıya kaymasından gecenin karanlığının bastırmasına kadar. İlâ gasakil leyl diyor. Ondan sonra bir de burada yani karanlığın bastırması batı ufkunda güneş ışıklarının tamamen kaybolması demektir. Güneş ışıkları tamamen kaybolduğu zaman, yani batı ufkuyla diğer ufuklar aydınlık açısından herhangi bir şekilde ayrılamayacak noktaya geldiği zaman artık yatsı namazının vakti bitmiş olur. Mesela burada Diyanet'e biliyorsunuz biz bunu bir türlü anlatamıyoruz ama Diyanet %100 yanlış yaptığını biliyor. En küçük şüpheleri yok. Çünkü onlarla defalarca yaptığımız toplantı, yıllarca yaptığımız gözlemler vardır. Her birisinin altında da ben bir taraf, Diyanet bir taraf olmak üzere 1987'de anlaşma yapmıştık. Bunu kendileri bak, hiç onların hepsini bir kenara bırakın. Şu anda elimde Diyanet'in meali var. O mealden okuyayım. Yatsının son vaktini siz oradan görün. Diyanet İşleri Başkanlığı mealinin İsra suresine ait olan bölümünde o surenin 78. ayetinin mealini okuyorum. Diyor ki güneşin zevalinden, parantez içerisinde öğlen vaktinde batıya kaymasından gecenin karanlığına kadar.
Namazı kıl diyor. Gecenin karanlığına kadar ne olur? Burada da onu söylüyor. Karanlık. Şimdi lütfen Diyanet yatsı ezanını okumaya başladığı zaman çıkın bakın ki batı ufkunda en küçük bir aydınlık görebiliyor musunuz? Çıkın bakın lütfen. Çok kolay bu yanlışı anlamak. Ama bunu da her yerde Diyanet'in yüzüne vurun ki bundan vazgeçsin. Her yerde yapın bunu. Bu hepimizin üzerine ciddi bir borçtur. Yatsı namazını vaktinin dışında kıldırıyorlar. Yatsı vakti bittikten sonra yatsı kıldırılıyor. Bu ayette gasak kelimesini kullanıyor Allah. Gecenin gasakına kadar Arap dilinde. Gasak kelimesi hem karanlık vakit hem de artık günün en soğuk vakti olur. Çünkü güneş ışınları bulunduğumuz yere gelmiyor. Soğuk başlar. Onun için gece yattığımız zaman üzerimizi örteriz, dikkat ederiz falan. Allahü Teala öyle bir şey anlatmış ki kutup bölgesinde de yatsı vaktinin sonunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Artık günün en soğuk vakti başlamış oluyor. Yani beyaz gecelerin yaşandığı yerlerde de bu net bir şekilde belirlenebiliyor. Ondan sonra sabah namazının vaktiyle ilgili şöyle diyor Allahü Teala İsra suresinin 78. ayetinde ve Kur'anel fecr inne Kur'anel fecr kâne meşhuda. Ve fecrin Kur'an'ında kılın diyor. Kur'an kelimesinin anlamı Arapçada bir araya toplamak ve birbirine eklemektir. Elimizdeki Kur'an, Allah'ın indirdiği tüm ayetlerin birbirlerine eklenerek toplandığı bir kitaptır. Kur'an'ın içinde sayısız Kur'anlar vardır. Onda İsra suresinin sonuna doğru Allahü Teala söylüyor ve Kur'anen faraknahu. Bunu Kur'anlar halinde ayırdık. Yani her içinde kümeler vardır. Bu büyük kümedir. İçinde sayısız kümeler vardır. O kümelerle her konunun, her problemin çözümüne ulaşırsınız. İşte şu anda anlattığımda namaz vakitleriyle ilgili ayetlerden, iki ayetten ulaşıyoruz ki çok daha ayrıntılara diğer ayetlerden de istifade edeceğiz. Şimdi onu da söyleyeceğim. Diyor ki ve Kur'an-el Fecr. Fecir tan yerindeki ışıkların yoğunlaşması sırasında da sabah namazını kıl. O yoğunlaşma nasıldır? Ve Kur'an-el fecri kâne meşhûdâ, o fecir ışıklarının yoğunlaşması gözle görülür diyor. Onun gözle görüldüğünde Allah Bakara suresinin 187. ayetinde orucun başlayacağı vakti anlatırken şöyle diyor. Ve kulû veşrebu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Yani bu sabah aydınlığının başladığı doğu tarafında ufuk boyunca bir siyah çizgi oluşur. Gökle yerin birleştiği yer siyah bir çizgi halinde olur. Onun üzerinde de bir beyaz çizgi ufuk boyunca uzamaya başladığı zaman zamana kadar yemeye içmeye devam eder. O beyaz çizgi ile siyah çizgi arasında yerine göre başka ışıklar da olabilir. Bu dünyanın her yerinde, kutup bölgesinde beyaz gecelerin yaşadığı zamanda bile net bir şekilde gözükebiliyor. İşte o vakitte sabah namazı başlar. Ne zamana kadar? Gündüzün başlayacağı vakte kadar sabah namazı kılınır. İşte yatsı namazının sonu bellidir. Akşam namazının başı Kur'an'da açıkça belli edilmiştir. Şu şekilde, yani gece üç vakit olduğundan dolayı, yani gecenin başlamasıyla, fakat akşamla yatsı arası belirleyen bir ayet yoktur. Gerçi hadislerde vardır ama bundan dolayı Muhammed Aleyhisselam da Medine'de hiçbir problem yokken akşamla yatsıyı birleştirmiştir ki ümmetine bunun birleştirilebileceğini öğretsin. Veda haccında Arafat'ta hiçbir problem yokken öğleyle ikindiyi birleştirmiş, ibadet için gidiyorlar. Müzdelife'de de akşamla yatsıyı birleştirmiştir. Böylece Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı bir şekilde açıklanmamış herhangi bir konunun olmadığını namaz vakitleri vesilesiyle de görmüş olduk.